Abi ne oluyor?
İstanbul'dan aradılar. Hastane için anlaşma yaptığımız firmaya el koymuşlar.
Nasıl ya?
Adamlar sahte parayla iş çevirmişler. Bu iş bizi de bağlıyor tabii.
Allah kahretsin. Hayali ihracat. Yani bu otel meselesinin canımızı yakacağını ben biliyordum.
Her şey durdu. Bu iş çözülene kadar elimiz kolumuz bağlı.
Çok para yatırdık bu işe.
Bir kötü haber daha. Fabrikaya yeni mallar gelmişti. Adamlar parasını istiyor.
Bu işten alacağımız parayı oraya yatıracaktık.
E ne olacak şimdi?
2 gün sonra ödeme var. Ve kasamızda tek bir kuruş para bile kalmadı. Babam Polatlı'dan geldi mi?
Gelmedi. Haber de vermedim zaten.
İyi yaptın. Zaten buraya gelince öğrenecekti.
Ben birkaç yeri satışa çıkardım ama elimizde para geçmesi uzun zaman alır. Sıcak paraya ihtiyacımız var.
Tunç geldi mi?
Bilmiyorum.
Burada olsa bir işe yarayacak sanki.
Nergis, bana Ateş Bey'i bağla. Evet. Mira Otel.
Ne oluyor Tunç?
Cüneyt hala ateşe dönmemiş. Eğer bu anlaşmayı imzalamazlarsa seni Cüneyt'in karşısına çıkaracak başka bir yol bulmamız lazım. Bu kim ya?
Selam.
Hayırdır?
Merhaba Feride.
Hoş geldiniz.
Kutlama yapacağız. Öyle şaşkın bakma yüzüme.
Ne kutlaması ya?
Kozanlar sıkıştı. Cüneyt beni aradı. Onlarla görüşmeden geliyorum. Yarın anlaşmayı imzalıyoruz.
Şaka değil mi bu?
Şaka mı? Yarın anlaşma imzalayacağız diyorum sana. Asistanımla birlikte bir teklif hazırlayıp onlara sunacağımı söyledim. Çalışmamız lazım Feride.
Yarın büyük gün Feride. Cüneyt'le karşılaşacaksın. Güçlü olman lazım. Cüneyt'in gözlerinin içine bakıp masumiyetini ispatlayacağın yolda ilk adımı atacaksın. Sen bu işi batır, ben sana göstereceğim cendereyi.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eylül.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Teşekkürler. Bu arada Polatlı'daki yangını duydum. Gerçekten çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sebebi neymiş?
Polis ilgileniyor. Yakında kokusu çıkar.
Umarım. Sizinle tekrar karşılaşacağımızı hiç düşünmüyordum. En son işlerinizin yoğunluğundan ötürü teklifime hayır demiştiniz. Fikriniz değişti sanırım ha?
Bakın Ateş Bey. Sizinle açık konuşacağım. Evet, işlerimiz yoğundu. Ama planlarımızda bir takım değişiklikler oldu.
Anlıyorum. Sonuçta ticaretle uğraşıyoruz. Her an her şey olabilir, değil mi?
Cüneyt teklifinizi anlattı. Gayet iyi. Özellikle peşin çalışmanız bizi cezbetti açıkçası.
Neticede sizinle çalışmaya karar verdik. Tabii siz de hala...
Elbette. Bakın, ben sizinle çalışmak istiyorum. Bende para var. Sizde gerekli tecrübe ve altyapı. Muhteşem bir iş çıkacak.
Tamam. Hazırlıklara başlayalım o zaman. İki taraf da incelesin. İmzaları da hemen atalım.
Harika olur.
Sizin için ne zaman uygun?
Geciktirmeye gerek yok. Asistanımla konuşur, size bir teklif yollarım.
Tamam. Biz de teklifimizi hazırlayalım.
O zaman şimdiden hayırlı olsun. Tanıştığımıza memnun oldum.
Hayırlı olsun.